Sabah zinde uyanmanın sırları. Her gün aynı saatte yatıp kalkmaya çalışın. Bu, vücudunuzun doğal saatini düzenleyerek daha kolay uykuya dalmanıza ve dinlenmiş uyanmanıza yardımcı olur. Uyanır uyanmaz bir iki bardak su iç. Gece boyunca kaybedilen suyu yerine koymak metabolizmayı canlandırır. Protein ve kompleks karbonhidrat içeren besinler, yumurta, yulaf, tam tahıllı ekmek. Kan şekerinin dengeli yükselmesi enerjiyi sürdürülebilir kılar. otuz saniye soğuk su, bir iki dakika sıcak su, iki üç tekrar. Kan dolaşımını hızlandırır, uyanmayı kolaylaştırır. Yatmadan en az bir saat önce telefon, tablet ve bilgisayar gibi ekranlardan uzak durun. Bu cihazlardan yayılan mavi ışık, uyku hormonu melatonin üretimini engeller. Düzenli egzersiz yapmak uyku kalitenizi artırır. Ancak yatmadan hemen önce egzersiz yapmaktan kaçının. Akşam yemeğinde ağır ve yağlı yiyeceklerden kaçının. Kafein ve alkol tüketimini de sınırlayın. Yatmadan önce ılık bir duş almak, kitap okumak veya meditasyon yapmak gibi rahatlatıcı bir rutin oluşturun. Bu, zihninizi sakinleştirerek uykuya hazırlanmanıza yardımcı olur.